Bir mucit şunu yapayım derken bambaşka bir şey bulsa ne düşünürsün? Tarih böyle acayip tesadüflerle dolu. Bugün yanlışlıkla bulunan icatların yedi tanesinden bahsedeceğim. Sonuna kadar dinlersen bu bilgileri ortamlarda satarsın, hazır mısın? Hadi tesadüflerin gazına basalım. Birinci icat, bin sekiz yüz seksenlerde bir adam, John Pemberton, baş ağrısına ilaç yapacağım diye şuruplarla, bitkilerle uğraşıyor. Bir gün gazlı su katıyor, tadına bakıyor ve lan bu ilaç değil, bayağı içilir bir şey diyor. Coca-Cola böyle doğuyor. Eczanede satılırken millet ağrım geçmedi ama keyfim yerine geldi deyince iş patlıyor. Adamın hayali hastaları kurtarmaktı ama yanlışlıkla dünyayı serinleten bir içecek yaptı. İkinci icat. bin dokuz yüz yirmi sekizde Alexander Fleming diye bir herif bakterilerle savaşırken laboratuvarda kirli tabakları unutup tatile gidiyor. Dönünce bakıyor ki tabakta küf oluşmuş ve bakteriler gebermiş. Bu ne lan deyip inceleyince bu küfün mikropları öldüren bir süper güç olduğunu anlıyor. Antibiyotik devri başlıyor, tesadüfen milyonlarca hayat kurtarıyor ve penisilini icat ediyor. Kirli tabak olmasa ne olurdu düşün. Üçüncü icat. bin dokuz yüz altmışlarda Spencer Silver diye bir eleman süper güçlü bir yapıştırıcı yapacağım diye tutkal karıştırıyor. Ama çıkan şey o kadar zayıf ki hiçbir şeyi tutmuyor. Tam bu çöp derken bir arkadaşı kağıda yapıştırayım çıkarırım diyor. İşte yapışkan notlar böyle doğuyor. Zayıf tutkal ofislerin kralı oluyor, her yere yapışıp çıkıyor. Tesadüfün böylesi. Dördüncü icat. bin sekiz yüz altmışlarda Thomas Adams diye bir adam kauçuktan lastik yapacağım diye deneme yapıyor. Bir gün sıkılıp ağzına atıyor, çiğniyor ve lan bu bayağı zevkli diyor. Çiğneme sakızı böyle çıkıyor ortaya. Lastik hayali yatıyor ama ağızda çiğneme furyası başlıyor. Yanlışlıkla ağız şenliği icat etmiş, helal olsun. Beşinci icat. bin dokuz yüz kırklarda Percy Spencer diye bir mühendis radar üstünde çalışırken cebindeki çikolata eriyor. Bu ne lan böyle deyip bakıyor, radarın dalgaları ısıtıyormuş. Hemen mısır patlatıp test ediyor. Hoppala mikrodalga fırın doğuyor. Radar başka bir iş içindi ama yanlışlıkla yemek devrimi yaptı. Çikolata erimese yemeğini bir dakikada nasıl ısıtırdın? Altıncı icat. bin dokuz yüz otuzlarda bir ekip duvar temizleyici hamur yapacağım diye birkaç malzeme karıştırıyor. Ama kimse duvar silmiyor, çocuklar alıp oynuyor. Lan bu ne iş derken oyun hamuru oluyor. Temizlik hayali bitti, eğlence patladı. Yanlışlıkla çocukların favorisi doğmuş oldu.
Yedinci icat. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Konstantin Fahlberg diye bir adam Johns Hopkins'te kömür katranıyla uğraşırken şans eseri bulmuş bunu. Laboratuvarda kimyasallarla oynarken eve gidip elini yıkamadan ekmeğe dalmış. Bir bakmış ekmek acayip tatlı. Meğer laboratuvardan eline bulaşan bir maddeymiş bu. Şıp diye çözmüş olayı, sakarini keşfetmiş. Şekerin tahtını sallayan bu kimyasal sonradan tatlandırıcı piyasasında kral olmuş. Kola ilaçtan fırladı, penisilin küften çıktı, sakız lastikten koptu, mikrodalga radardan doğdu. Bu icatlar yanlışlıkla çıkıp dünyayı salladı. Sen de bir hata yap, belki efsane olursun. Videoyu beğen, abone ol ve yorum yap. Bu arada bunlar hata değil ama bunları da yapsan fena olmaz dostum. Hadi görüşürüz.